Pekala değerli dinleyenlerim, slaytta görüyorsunuz değil mi? Şimdi burada beni dinleyenlerin ekseriyeti veyahut da ekranların başında dinleyenlerin çoğu da Risale-i okuyanlardır. Benim tespitim acizane, burada beni suçlayabilirsiniz, hiç mahsur yok. Şimdi bazı sünnetleri adab nevinde sünnetleri terk eder, şey, işlerken aslında biz bu sünnetlerin ekseriyetini toplum olarak terk etmeye başladık. Ve biz bakın bunu on dokuzuncu sözü sürekli de okuruz. Abimizden çok özür diliyorum. Haddimi aşarsam. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in son derece güvenilirliği. İslam'ın temeli değil mi bu? Emin olmak. Abdullah bin Selam Yahudi alimi. Yahudi aliminin Müslüman olmasına sebep nedir? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in güvenilirliği, simasına baktı. Bu simada yalan olmaz. Bu simada yalan olmaz. İslam alemi buradan kaybetti değerli dinleyenler. Güveni kaybettik biz önce. Eminliğimizi kaybettik. Bakın ben bunu çok yaşıyorum. Toplum içinde biraz böyle fazla aşırı neşir oluyorum. Baba oğluna güvenmiyor, oğlan babasına güvenmiyor, çocuklarına güvenmiyor, hanım kocasına güvenmiyor, koca hanımına güvenmiyor, esnaf birbirine güvenmiyor, esnaf müşteriye güvenmiyor. En basitinden size bir örnek vereyim. Bakın esnaf deyince aklıma şimdi geldi. İktisatçımız burada. Bu dükkanlarda bu post makineleri var değil mi? Post diyorlar değil mi? Özür dilerim. Ben bazen gidiyorum. beş altı tane var orada ya da ne kadar banka varsa hepsinde var. Soruyorum, diyorum ki bunlar ne işe yarar? Hocam diyor, biz bununla işimizi sağlam arıyoruz. Niye? Çünkü diyor müşteri parasını zamanında ödemiyor ama ben bunu çektim mi? Gitsin bankayla uğraşsın, banka onunla uğraşıyor diyor. Söke söke alıyor diyor. Bir esnaf dedi ki bana, hocam dört yüz bin lira eski hesapla dört yüz milyar lirayı sildim sildim. Ödemedi adam dedi. Güvenilirlik bitti, doğruluk bitti, ahde vefa bitti. Evet. Son derece doğruluğu. Evet, Kur'an bize anlatıyor. Son derece takvası. Takva ne? Rabbimizin yasakladığı şeylerden uzak durmak. Son derece ubudiyeti. Hiçbir zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kul olduğunu unutmamış. Her zaman ben kulum. Otururken kalkarken bile ben kulum, kul gibi yaşarım. Köle gibi. Yani ben Allah'ın kölesiyim. Allah'ın kuluyum. Ben Efendimin huzurunda da öyle yaşarım diyor. Son derece ciddiyeti. Değil mi? Şakalarında bile ciddiyet var. Bak şimdi biz bu ciddiyetimizi çoğu zaman ne yapıyoruz? Kaybediyoruz.
Vazifesindeki, vazifesini ifasındaki son derece hassasiyeti, hadiseler karşısındaki metaneti, iman zafiyeti olunca en ufak bir sıkıntıdan vaveyla etmeye başlıyoruz. Şikayetlenmeye başlıyoruz. Allah'ı kullarına şikayet etmeye başlıyoruz. Hani dünya imtihan yeriydi. Değil mi? Tecrübe yeriydi. Din bir imtihandı. Ama ne oldu? Ha. Pekala, son derece samimiyeti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Eddînü en nasiha. İki kelimeyle Resulullah dinimizi anlatıyor. Din nasihattan ibaret diye hep böyle tercüme etmişler. Geçmişte alimlerimizin birçoğu. Hayır, bu eksik bir tercüme. Din samimiyetten ibarettir. Bak, eddînü en nasiha. Nasihat, öğüt vermek, o samimi olmanın içerisinde zaten o öğüt var. İnsan samimi oldu mu, lisanı haliyle çok daha müessir olur. Onun için ne diyor Bediüzzaman? Lisan-ı hal, lisan-ı kalden daha müessirdir. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana sünnetin hocam, hadis olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir sünnetini söyleyin dese, yemeğe tuzla başlamak demeyeceğim. Ya nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşayarak bize örnek olmasıdır. İslam yaşayarak örnek olmasıdır. Yaşayarak. Onun için çok fazla konuşma değil, çok fazla yaşama. Herkesten fazla yaşıyor. Getirdiği dine herkesten ziyade ittiba ediyor. Bazen de ümmetini frenliyor. Bak şurada, şurada, şurada benim gibi yapmayın ha. Siz ona güç yetiremezsiniz diyor. İle aşırı gitmeyin diyor bak. Allah'ın size emrettiklerinden dışında aşırı gitmeyin. Çünkü siz, ayet var. Sizden önceki kavimlerde de ne yaptılar? Aşırı gittiler, ifrat ettiler, dinden çıktılar. Siz de aşırı giderseniz, değil mi? Dinde olmayan şeyleri din diye yapmaya kalkarsanız, bu sefer bir gün gelir yapamazsınız. Değil mi? Ümitsizliğe kapılırsınız. Evet. Son derece samimiyet. Din, mütedeyyin dediğimiz zaman, dindar dediğimiz zaman ne anlamamız gerekiyor? Sadece sakal bırakmış olan değil, sadece başına eşarp takmış olan değil, dini samimi olarak yaşayan insan, her yönüyle yaşayan insanı anlamamız gerekiyor. Dindar demek bu demek işte. Mütedeyyin demek bu demek. Din samimiyetten ibarettir.